Fuar hayırlı olsun. Bahseder misiniz fuardan bize öncelikle?
Tabii ki e, fuarımız Yaşam Bilimleri Bileşenleri Fuarı. Dün açılışını gerçekleştirdik. Üç tane önemli sektör, yaşamımız için, dünya için üç sektör bir arada e, buluşuyor. Kozmetik, home care, e, ilaç ve aynı zamanda gıda ve beslenme bileşenleri fuarımız. Fuarımıza şu an üç yüz otuz dört tane katılımcı var. Bunların yüz elli bir tanesi yabancı firma, yirmi altı ülkede, ülkeden geliyor. Hedefimiz de yedi bin üzerinde ziyaretçi çekmek. Bunların tabii ki yüzde yirmisinde yabancı olmak üzere. Şu an baktığımız zaman dün açılışını gerçekleştirdik. Bugün ikinci günümüz. İkinci güne baktığımız zaman beş bine yakın ziyaretçiyle beklediğimiz hedeflere ulaşacağımızı görüyoruz. O yüzden de e, şu an keyifliyiz. Bugün ikinci günün itibariyle yarın da hedeflediğimiz rakama ulaşacağız.
Çok büyük bir savaş var dünyada. Nasıl müşteri potansiyeli, şikayetçiler mi, rahatsızlar mı? Siz nasıl görüyorsunuz etkilerini?
Şimdi e, şu an e, buluştuğumuz fuar e, herkes için, tüm insanlar için, yaşam için en önemli fuar. E, gıda olmadan, beslenme olmadan olmuyor. E, kozmetik, kişisel bakım, ev bakım olmadan olmuyor. İlaç olmadan hiçbir şey olmuyor. O yüzden de özellikle Türkiye'de ve dünyada her zaman e, belli bir kriterde giden üç sektörden bahsediyoruz. Savaş olmasına rağmen, etkiler olmasına rağmen yaşam devam ediyor ve insanlar da belli platformlarda buluşup e, işlerini büyütmeye, işlerini geliştirmeye ve dünyaya duyurmaya çalışıyorlar. O yüzden de iki günde de e, bu network'ü, bu işbirliklerini görebiliyoruz yani e, gelen ziyaretçilerle katılımcıların e, beraber konuştukları iş hacminden dolayı.
Bir de artık her şey doğala gitmeye başladı, organiğe gitmeye başladı. Artık eskiye dönüş bakıldığında daha çok organik istiyoruz, her şeyi doğal istiyoruz. Siz neye bağlıyorsunuz bunu?
Şimdi Türkiye'de organik olarak e, biz belki yüzde birlerde, yüzde ikilerde e, o oranlardayız. Doğal farklı bir şey, organik farklı bir şey. Doğal üretmek isteyenler var. Ee, Anadolu'da, İstanbul'da ama bunun için belli kriterlerin olması gerekiyor. E, bunun için kriterlere uyulması gerekiyor. E, örneğin bir e, zeytinyağı üretiyorsunuz. Zeytinyağının soğuk sıkımı var. E, normal sıkıp da soğuk sıkım diyebiliyorlar. E, veyahut da e, norm, e, soğuk sıkım yapıp soğuk sıkım diyenler var. Arasında kalite farkı var ama fiyat farkına baktığın zaman aynı. Hangisi doğru, hangisi yanlış onu bilmiyoruz. O yüzden bu tip platformlar, e, platformlarda düzenlenen etkinlikler, e, gıda derneklerinin, sivil toplum kuruluşlarının, gıda birliklerinin yapmış olduğu paneller, duyurular, basına çıkmalarıyla e, doğal olan şeylerin nasıl ürettikleri hakkında daha fazla bilgi sahibi olmamız gerekiyor ve her etiketin arkasını okumamız lazım. İçinde gerçekten neler var, doğal mı yoksa her zamanki gibi e, içinde kimyasallar, bileşenler, katkılar, farklı şeyler var mı?
Peki son olarak Z kuşağını nasıl görüyorsunuz? Siz bu tür önemli fuarlar yapıyorsunuz. Bizden daha mı iyiler, daha mı araştırmacılar? Bu tür şeylere nasıl bakıyorlar sizce?
Z kuşağının şöyle bir avantajları var. Ee, bizler tabii ki e, bütün e, e, birikimlerimizi veyahut da araştırmalarımızı okuyarak veyahut da ziyaret ederek e, bir yerlerde e, öğreniyoruz. Ancak şu an baktığımız zaman Z kuşağı on yaşından, yedi yaşından, altı yaşından itibaren telefon kullanıyorlar, tablet kullanıyorlar. Bunları kullanmaya başladıkça her şeyi daha rahat öğrenebiliyorlar. Öyle olunca nedir? Buraya geldikleri zaman, eğer bir fuarı ziyaret ettikleri zaman birebir sormak istedikleri şeyle ilgili bilgileri var ve rahat bir şekilde sorabiliyorlar. Bunların avantajı var. Biz aslında bizler ne yapıyoruz? Buraya geldiğimiz zaman bir şeyi sorduğumuz zaman hiçbir bilgimiz yok. Öğrenmeye çalışıyoruz. Onların bilgileri var. Burada pekiştirmeye, gerçek mi doğru mu onu test etmeye geliyorlar.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Eklemek istediğimiz, bizim Artkim olarak düzenlediğimiz fuarlarda sadece bir fuar düzenlemiyoruz. Fuarın içeriği de çok önemli. Fuarlar katılımcı ve ziyaretçilerin bir araya gelip sadece iş konuştuğu alanlar değil. Şu an burada baktığımız zaman sekiz dokuz tane alanda etkinlik yapıyoruz. Bu etkinlikler içerisinde koku tat atölyesi var, F N I T festivali var, e, paneller var, e, sesli sunum alanı var. Amaç nedir buraya? Gelen insanlar e, sektörle ilgili gelişim nedir, nerede, neler oluyor, bunlarla ilgili de bilgi sahibi oluyor ve aynı zamanda e, belli alanlarda testlerini yaparak da o konular hakkında da e, meraklarını gidermiş oluyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.